Bir iddia ortaya atıldı. Ee, biliyorsunuz Bayhan adlı e, popstar yarışmacısı, geçmişin popstar yarışmacısı bundan on küsur yıl önce ekranlardaydı, şöhreti yakalamıştı.
Evet.
Ee, Bayhan e, şimdilerde bir izdivaç programında boy gösteriyor.
Evet.
Zuhal Topal'ın programında boy gösteriyor. Ee, ve Bayhan'ın, bakın biz orada hani reality diye, gerçek diye seyirciye aktarılan hadiseler bunlar.
Evet. Evet.
Oysa ki Bayhan'ın haftada on bin lira para karşılığı o programa çıktığı, e, evlenme amacıyla değil de <laughs> bir tiyatro amacıyla oraya çıktığı, haftada da on bin lira ödendiği Bayhan'a iddiası var.
Güzel para.
Ayda bu işte kırk bin elli bin lira para eder.
Vay be.
Şimdi e, ne diyeceğiz, ne diyeceksiniz?
Milletvekili kadar para alırım.
<laughs> İlgili görüntüler gelsin, konuşalım.
Şimdi ne diyeceğim? Yani e, reality lafını yerle bir eden bir anlaşma. Şimdi e, kısmet e, bulmaya değil de bir anlaşma yaptı desek daha doğru olur aslında. Çünkü el sıkışmışlar belli ki. Böyle dedikodular var ama ben de biliyorum ki bu tarz yarışmalarda e, daha önceden simasını tanıdığımız isimler, yani yüzünü bildiğimiz isimler, artık no name gibi olmayan Google'da yazdığımızda çıkan isimler e, parayla e, orada e, locada oturuyorlar diye ben de biliyorum.
Ben de şunu biliyorum, e, bunu konuşmamız gerekiyor. Bu evlilik programlarında e, aylardır, neredeyse bir yıldır evlenen yok.
Evlenmeyen var. Evet.
Ay, evlenen yok neredeyse. Siz gördünüz mü son bir yılda
Evet.
Ya iş olduğu gibi tiyatroya dönmüş abi.
böyle? Ya tamamen bir tiyatroya dönmüş durumda. Tamamen bir e, kurguya dönmüş durumda.
Geçen
Hiçbir şekilde reality ile alakası kalmadı.
Şimdi bence bir şey söyleyeyim mi? Caner var, Tülin var, bu, şimdi bir de Bayhan. Bunlardan bir tanesi evlensin. Ben var ya harbiden hiçbir şey bilmiyorum şimdi. Bu söylediğim hepsi yalanmış. Bunların hepsi şovun asıl parçaları. Diğerleri de hani gerçekten evlenmek isteyen bir kesim varsa da onlar da onların yanında e, harcanıyor, öyle söyleyeyim. Yani bunlar şovun parçaları.
Tabii şimdi şimdi Bayhan üzerinden gidiyoruz. Bayhan bugünlerde konuşulduğu için.
Tabii.
Gündem Bayhan üzerinden döndüğü için evlilik programları gündemi.
Tabii.
Ama evlilik programlarının tartışılması gerekiyor. Neler söyleyeceksin Nihat?
şimdi
Ciddi tepki var çünkü insanlardan ama bir bakıyorsun e, reytingleri de iyi geldiği için devam ediyor kardeşim. Yani bu nasıl bir e, tezattır?
Baktığın zaman.
şimdi abi tezatlığın tezatlığa fazla şaşırmamak lazım. Çünkü o saatte başka bir şey yok ki. Bir de sanki sözleşmişler gibi. Hepsi aynı saatte başlıyor.
Bu arada sözleştiler biliyorsun, anlaştılar aralarında. Aman sen benden transfer etme, ben senden transfer etme, bir anlaşma var.
Oralara mı girdiler artık yani?
Tabii tabii anlaşma yaptılar.
Vallahi Gülşah ne diyorsun Gülşah?
Gülşah sen e, söyle, Nihat'a daha sonra dönelim.
Valla ben diyorum ki e, yani Bayhan ne mana diyorum. O e, Popstar yarışmalarından çıkmadı mı? İkincisi Caner'le Tülin'in bu yarışmalara katılmalarını normal buluyorum. Çünkü zavallım onların ömrü e, evlilik programlarında geçti.
Çünkü onlar evlenmek istiyor.
Hiç unutmuyorum Tülin'in beş metre, aman beş metre diyorum, beş santim dip, dip rengi.
Sana inanmıyorum.
Çıkmış Allah'ım.
Gerçekten kızın dip boyası vardı hep.
Yani onun için bana böyle ya yanlış bir şey de söylemeyeyim ama çok ucuz geliyor ya. Çok avam geliyor.
Peki Nihat Bey bir şey soracağım.
Tabii ki.
Ee, şimdi anlaşma yaptılar. Özür dilerim, siz mi söylemiştiniz Ömür Bey? Anlaşma yaptılar karşı taraftan transfer etmeyeceklerine dair ama peki karşı taraftaki locaya talip olabiliyorlar. Mesela Caner Tülin'e talip olabiliyor mu? Başka kanala.
Ben nereden bileyim? Ben en sevmediğim programlar bunlar Allah aşkına. Takip mi ediyorum ben?
Ay öleceğim.
Fakat benim dikkatimi çeken bir nokta daha var.
Peki Ömür'ün beni ciddiyetle dinlemesi?
Nihat burada geçtiğimiz haftalarda söylemişti. Özellikle tesettürlü hanımları çıkarıp bak şimdi mesela bayanın karşısında da e, işte ama bak şu an bak dikkatle izlersen Nihat, ekrana bakarsan
Ben ona feci tutuluyorum. Ben, ben,
Neler söylemişti burada.
bak yine karşısında baktığın zaman tesettürlü bir hanım var.
ben, ben, benim,
Başı kapalı bir hanım var.
Hatırlıyorsunuz değil mi Nihat'ın neler söylediğini?
ben o, ben o, benim zoruma çok gidiyor.
Evet şimdi bir daha alalım bakalım. Ne, ne?
Unutamıyorum.
Niye?
Benim zoruma çok gidiyor çünkü o bilinçli yapılıyor.
Bilinçli mi yapılıyor?
Ee, türban da itibarsızlaştırılıyor. Bakın o başörtü der, kimi tesettür der, kimi başörtü der, kimi türban der. Ne derlerse deniz. O türban için hayatlarını bedel veren milyonlarca gencimiz var, biliyor musun? Başı örtülü diye hayatları kararan, başlarını açmadıkları için geleceğini karartan, sırf Allah'ın kapanın dedi diye kapanıp Allah'a olan aşkından dolayı üniversite kapılarından içeri girilmeyen, hayatları kararan, kariyerleri mahvolan binlerce genç kızımız var. Bu örtü için, o başörtü için binlerce insan bedel ödedi.
Evet.
Şimdi o, yani cefasını onlar çekti, sefasını da bunlar sürüyor. beş kilo bilmem ne, yüzlerinde iğrenç türban, ellerinde dolma, adama dolma yediriyor. Bugün bu adama dolma yediriyor. Yarın öbür adama dolma yediriyor. Bir gün sonra öbür adam onun ağzına dolmayı veriyor. Öbür gün sonra öbür adam onun ağzını, aç bakayım ağzını nasıl alıyorsun diyor.
Eyvah.
Bu kadar olmaz.
Eyvah.
Bak bu kadar olmaz.
Ya gerçekten.
Ne yapıyorsanız yapın. Tekrar ediyorum. Onun da bir vebali var. Merak ediyorum mesela keşke şimdi bağlansa o gün ikna odalarında ikna edilmeye çalışılıp ikna olmayan, üniversite kapılarından girmeyen, bugün de çoluğa çocuğa karışmış, o zamanın da zeka seviyesi çok üst normlarda olan bir hanım ablamız bağlansa ne der biliyor musun şunları? O benim yine okuduğum bir kitapta vardı. Cahiliye dönemlerinde kadınlar böyle bir pazardan alınıp satılırlarmış, biliyor musun Ömür? Kadınlara rağbet yokmuş. O zaman artık hani geylik vesairelik had safhadaymış. Kız çocukları doğdu mu diri diri toprağa gömülürlermiş. Erkek olduğu zaman da açık arttırmaya çakılır, çıkarılırlarmış. Kadınlar da iş görmeyen etmeyen doğursun diye böyle işte kadın pazarlarında alınıp satılırlarmış.
Hı hı.
Artık onlardan bir farkı kalmadı.
Şimdi mesela burada bir hanımefendi,
Onlardan evlilik kurumu alaşağı ediliyor. Evlilik kurumu, evlilik bizim için niçin kutsaldır? Kutsalımız olan ne varsa emperyalizm kutsal olan her şeye saldırıyor. Bunu izah ediyorum ama inşallah faydalı olabiliyoruzdur. Emperyalizm sadece toprakları işgal etmez. Sadece toprakları paramparça etmez. Emperyalizm aynı zamanda kültürleri de işgal eder. Kültürleri de paramparça eder. Kendilerinden olmayan, batıla hizmet etmeyen, haktan olan her şeye saldırır. Maalesef kendi içimizde de para ve çıkar menfaat uğruna bu tarz em, kültür, kültürel sömürge diye bir söylem var.
şimdi şu görüntü üzerinden gidelim. Mesela e, hani
Kültürel sömürge.
Nihat sordun ya e, acaba o dönem türbanla kafası işte kapalı diye üniversite okumayan şu anda evli bir izleyicimiz yazmış.
Hı. Evet. Bir sürü var. Hı hı, ne yazmış?
Ben İmam Hatipliyim ve sırf saçımı açamadığım için üniversite okuyamadım.
Buyur.
Ve hakkımı helal etmiyorum. Haram olsun kapalılığı ve türbanı oyun haline getiren zihniyet.
Bak işte doğru bir benim aynı sözümü söylüyor.
Demiş Tuğba Özdoğan Hanım.
Evet bak bir izleyicimiz de şunu yazmış. Ee, Serpil Hanım yazıyor. Seda Sayan'ın Evleneceksen Gel'de çıkan Gamze'nin e, Gamze bizim binada oturuyor. O programda çok popüler ve o programların tamamen başlı başına bir oyun olduğunu zaten söylüyor diyor.
Gamze mi söylüyormuş?
Ee, Serpil Hanım yazıyor.
Tamam, anladım.
Gamze kendisinin komşusuymuş. Gamze de bu programda çok e, popüler bir kızmış. Çok talep gören bir kızmış. Başlı başına Allah Allah Seda Sayan hiç öyle şeylerin içine girmez ama niye öyle diyorlar bilmiyorum.
Bak şeyde Gülşah, mesela bu sadece o mağduriyet noktasında Bircan mağduriyetlerinden bir tanesi bu.
Bir kişi. Ha.
Bir, bir, bir yani kategorize edersek o mağduriyetleri,
Hmm.
Ha.
bir kategorilerden bir tanesi o. Hemen aklıma geldi. Askerdim. Askerde de çok iyi asker arkadaşım vardı. İnanılmaz da çok sevdim. Kardeşim gibi acem birlikte. Yemin törenimiz vardı. Asker analarımızı bizim yemin törenine almadılar.
başları kapalı diye.
Ay.
Başları kapalı diye bizim analarımızı yemin törenine askeriyeden içeri almadılar.
Aa.
Ya ağası yok bu, yıllarca böyleydi bu ya Allah aşkına.
Aa. En, en önemli, en özel
Almadılar
O
gün bilmiyorum.
kardeşim. Benim annemin başı örtülü diye ve o arkadaşımızın annesinin de başı örtülü diye biz annelerimiz gelip bizim yemin törenimizi izleyemedi.
ordu evine de almıyor. Evet
Ne yapacak kafasını
Başı
öyle öyleydi.
mı?
örtülü diye. Niye? O işte o başından dolayı. Allah'a haktan yana Allah'a iman etmiş, başını örtmüş. Yemin törenine ve bir binlerce anne evladının o peygamber hoca sözüm ona o zamanki peygamber yemin törenine giremedi. Bir sürü yine bir sürü bürokrat eşlerinin başı kapalı diye askeriyeden atıldı, bürokrasiden atıldı. Arkadaşlar o yüzden binlerce milyonlarca insanın bedel ödediği o kutsal örtüyü böyle rezilliklerinize, iğrençliklerinize alet etmeyin. Alet etmeyin. Bunun vebali var. Program yapan arkadaşlar size de sesleniyorum. Umuyorum ki sizde de zerre kadar bir Allah inancı vardır. Bu kul hakkıdır.
Gayretullah'a dokunuyorsunuz, haberiniz yok. Gayretullah'a dokunmayın. Kime dokunursanız dokunun. Bana dokun, Gülşah'a dokun, git başbakana dokun. Gayretullah'a dokunursan bunun dönüşü yok. İtibar için yaparsan itibarından olursun. Para için yaparsan parandan olursun. Bak ben size söyleyeyim.
Ömür, bu da bence bir istismar.
Şimdi bak. Evet. Şimdi ben şunu söyleyeyim. E, zaten yazdık ya altı.
Yazık.
Türban kullanılıyor mu? E, izdivaç programları türbanı kullanıyor mu?
Evet.
Şimdi bu kız mesela Hanife galiba adı. E, günlerdir, hayır hayır ben örnek olarak tam özne bir özne, şu an
Ya sade o değil ki, bir sürü kız var ömrü.
Ha, peki. Şimdi karşımızda olan o.
bize bir özne lazım değil mi? Şu an günlerdir konuşulan e, Bayhan'ın karşısındaki bu türbanlı kız.
Ne?
Geçen sene e, bu yıl başında e, konuşulan bir isim daha vardı, hatırlıyor musunuz? Tarkan, Tarkan diye var mı?
Tabii tabii tabii.
Ali, temiz görüntü bulabilirsek ama çamur gibi değil. Seyirciye saygımız olsun.
Ne?
Temiz görüntü bulabilirsek internetten o kızın Tarkan'a deli olan, kendini yerlere atan yine başı kapalı bir kız daha vardı. Biz bunu hani boşuna konuşmuyoruz burada. Başı kapalı açık bizim için önemli değil ama sanki bu programlarda bilinçli olarak bir şeyler yapılıyor gibi. Ee, o kızın görüntüsünü de bulabiliyorsak arkadaşlarımız yardımcı olsun sana Ali. Ee, ben onu soruyorum. Bak günlerdir bu kız bildiğin türban, değil mi?
Evet.
Başı sarılı. Ve bu kızın üzerinden dönüyor bu. Bir reyting savaşı var.
Evet.
Bunun üzerinden gidelim. Bak karşısında da karşısında da karşısında da potansiyel reyting malzemesi olan bir figür koydular.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum sana.
Bayhan.
Tabii tabii canım.
Bayhan'ın.
Sadece değil ki ya, bir sürü var ya.
Ha, Bayhan'ın potansiyel bir reytingi var. O yüzden ve iddiaya o ki haftada on bin lira para ödeniyor Bayhan'a.
Tabii. Vay arkadaş, haftada on bin lira ya.
Ayda kırk bin lira eder en azından. Ee, biz de bunları Türk halki olarak e, Türk halki olarak e, oturup yiyoruz, yutuyoruz, öyle mi?
E bu kadar reyting, hayatım bak bu kadar, tamam evet aynen öyle. Şimdi bu kadar reytinglerin e, acayip böyle bir reyting düellosu gibi bir durum var yani.
Kaç evlilik programı var bir sayabilir miyiz?
O, bilmiyorum bir üç dört tane var herhalde.
Beş.
Ondan sonra ama e, şimdi başörtü gerçekten yani insanın inancıyla ve içinden gelmesiyle olan ve yapılan bir şey. Şimdi bu kızlarımız kesin ya aile zoruyla başını örtüyorlar ya e, mecbur bırakıyorlar ama yani onların da kalkıp tabii ki bu şekilde e, ekranlara çıkmasını son derece yanlış buluyorum. Son derece. Bunun da bir istismar olduğunu e, düşünüyorum.
Evet.
Yani ben başörtülü kızların bu tip programlarda olmasını tasvip etmiyorum. Bence bu bir istismar.
Tamam.
Mesela daha başka bir şey söyleyeyim.
Şimdi bak Ali Ali bulmuş ama bir dakika, Ali bulmuş o görüntüyü, çok özür dilerim.
Peki.
Nihat unutma söyleyeceğini de.
Estağfurullah.
Görüntü hazırsa Ali bir görelim bakalım. Bir sesini de duyalım ama sesli bir duyalım. Evet bakın değerli izleyenler, burada öyle bir imaj ve algı yaratılmış ki Tarkan'ın C D'si o bakın. Esra Erol Tarkan'ın C D'sini yine başı kapalı bir hanımefendiye oraya sözde evlenmeye geldi. Bakın duyalım. Adeta öyle bir algı yaratılmış ki o, o kız, o imaj, kapalı kız, kapalı kadın imajı Tarkan'ın karşısında diz çöküyor. Hani sen diyorsun ya diz çöküyor, tövbe istiyor. Diz çöküyor ve bir tapınma gibi adeta. O kız orada stüdyonun ortasında canlı yayında Tarkan'a tapıyor.
Ve haftalarca bu böyle devam etti.
Ya bu şaka.
Yani bunun en e, sert görüntüsü aslında bu konuştuğumuz mevzunun.
Bu tabii bu bariz bir sıkıntılı bir görü- görüntü ama şimdi bu işin yani harbiden türbanla uzaktan yakından ilgisi yok. Yani ama şunu yapınca bir ağırlığının çok daha ekstra olmasını bekliyor herkes. Herkes bekliyor ama bu iş türbanın altına saklanan, o başörtüyü kirleten o kadar e, bu hanımefendi için söylemiyorum. O kadar ahlak dışı şey özelliklere sahip insanlara da, da var ki türban takınca nasıl olsa bizi kamufle ediyor diye kamuflaj olarak kullanılan bir örtü olduğu için çok üzülüyorum.
Başı alalım.
Çok üzülüyorum. Hakkını veremedikleri için.
Şimdi evet e, burada ben o görüntü ekrana gelir gelmez donup kaldınız. Çok şaşırdınız. Belli ki Nihat daha önce bunu izlememiş. Nihat şimdi ne söyleyeceksin? Senin söylediğinin aslında...
Ben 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 meseleyi kişiselleştirmek istemiyorum. Bu mesele kişisel bir mesele değildir. Evlilik programı olabilir. Bunu Esra Erol son derece ilk başta çok güzel de yapıyordu. Ve gerçekten de orada evlenmemiş, evde kalmış insanları en azından seviyeli, düzeyli yapıyordu ve hani gidip de yine o cahiliye döneminde bilmem nerelere, türbelere çaput bağlayıp efendim işte duam kabul olsun da kızıma kısmet arıyorum vesaire. Bunun programsal programa yansımış halinde. Fakat iş çığırından çıktı Ömürcü. Bu iş çığırın, bak bu iş çığırından çıktı.
Ya mesela şu görüntüyü nasıl yorumluyorsun Allah aşkına?
Fakat burada hani bunun, bunun görüntüsü yok. Ben sadece şuna bakarım. Bak ben sadece şuna bakarım. Buradaki amaç şu. Bizim kutsalımız olan, yani Müslümanların kutsalı olan ne varsa itibarsızlaştırma, parçalama, yok etme projesine alet olunuyor. Bir, türbanla bu şekilde çıkılması ise benim hassasiyetim. O da benim hassasiyetim. Ben tümden yanlış buluyorum.
Türban ya da başörtüsü.
Batıl bir nesil yaratma noktasında.
Öyle diyeyim.
Ya evlilik kutsaldı ya. Evlilik son derece kutsaldır, kutsal. Ama artık bu programları izledikten sonra evlilik diye bir şey, ya evliliğin o kutsaliyeti kalmıyor.
Suyu çıktı, laçkalaştı.
Laçkalaşı zaten amaç da o. Amaç da o.
Mesela
Evliliğin laçkalı. Öbür tarafta programda arkadaşlarına ihanet etme, arkadaşlarını çıkar için bıçaklama, arkadan vurma, ihanet etme vesaire vesaire vesaire. Ama tekrar ediyorum. Bu başörtü için başörtüden yana olanlar başörtüyü çıkarma. Bu hakla batılın savaşıdır. Bu hakla batıl savaşında haktan yana olup özellikle ve özellikle yirmi sekiz Şubat sürecinde batıla biat etmeyen, ruhunu, bedenini, imanını şeytaniyata satmayan, onurlu, imanlı, türbanını çıkarmayan ve hayatları kararan, umutları yerle yeksan edilen nesle ve bir yönüyle de bugün aslında de, o yok edilmeye çalışan neslin devlet yönetimine kadar el o getiren süreç hep cefa ile geldi.
diğer görüntüye geç.
Bugün bu iktidara diyor, deniliyor yani, dedik ya, ezanların susturulduğu darbelerden ezan susturan, darbe, darbe durduran ezanlara diye. Bu öyle kolay kolay iki cümleyle gelmedi. Bu insanlar çile çektiler. Çile çektiler. Sayın Cumhurbaşkanımız da çekti kardeşim. Şiir okudu diye adamı siyasi yasaklı yaptılar. Muhtar bile olamaz dediler. Bugünlere kolay gelinmedi. Her kışın ardında bir bahar vardır diyor. Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Mezar, öyle öyle büyüdüler.
Peki niye seyirci kalmıyor?
Kışları yaşaya yaşaya bahara erdi bu imanlı insanlar bu ülkede. O yüzden ben onların bu meseleye karşı duyarsızlığına da hayranım. Biz de burada deli dana gibi ona vur buna vur, ondan sonra öbürü gidiyor bizi şikayet ediyor tepeye. Efendim bilmem ne. Ne yapalım abi, bizim de gücümüz bugün de bunları konuşuyoruz. Yarın da buradan da kaldırırlar bizi yani. Aman bizim programa niye saldırıyor? Öbürü diyor bilmem bizim programa niye saldırıyor. Aleyna Tilki konusundaki hassasiyeti bu programlarda göremiyorum. Aleyna Tilki hassasiyetini, on altı yaşındaki kızın üzerine gidilen o hassasiyetin medyadaki hassasiyeti evlilik programlarında hiç göremiyorum.
E doğru. Doğru.
Herkes üç maymunu oynuyor.
Kendilerinde de var çünkü.
Çünkü hepsinin evlilik programı var.
Rating.
Yapmayın arkadaşlar.
Tabii.
Yapmayın ya.
Doğru. Bravo. İyi tespit bu.
Hiç kimse konuşmuyor. Yatırıyorlar, kaldırıyorlar. Aleyna Tilki. Bak bizler de getiriyoruz. Aleyna, Aleyna. Sanki bu memleketin başka bir sorunu yok. Gidersin anaya dersin kızını bir daha çıkartma. Vali karar verir. Prodüktör de küçücük bir iştir. Niçin bu mesele? Bir kutsaliyet yok oluyor. Bir türban alaşağı ediliyor. Ben çıldırıyorum abi. Allah aşkına kapatın şunu. Rica ediyorum. Şu, şu türbanlı mürbanlı mesele göstermeyin şu iğrenç kadınlara bana.
Tamam, konuyu da kapatacağız zaten. Ee, seyircinin şeyi nasıl acaba? Tepkileri nasıl, onu merak ediyorum.
Ya
Yani
Başlarım onlar da bunlar söylesin.
birçoğu çok tepki gösteriyor.
mesaj yoğunluğu nedir? Ona göre söyleyin ki.
Mesaj da çok yoğun.
Hı.
E, fakat benim ilginç bir şekilde şey yapan bu kızın ismini falan bile söylüyorlar yani. Demek ki izleyen bir seyirci.
Biri de ya bak lafını balla kesin.
Bu çok meşhurdu canım.
Lafın, lafını balla kesin bak.
Ben tanımıyorum.
Birisi yazmış bak Allah aşkına. Nihat Bey iyi çok güzel konuşuyorsun da sanki taraflısın. Ee, Zuhal'den mi ne diyor? Sanki taraflısın. Zuhal'e takıntın var, Esra'yı övdün diyor.
Ya burada Zuhal, Esra meselesi değil
Şimdi bir dakika, Esra'yı falan övmek değil de
Ya arkadaşlar
kardeşim ya.
e,
ben bu iş, çok özür dilerim iki cümle. Ben Esra Erol bu işi ilk başlatandır ve düzgün yapandır manasında söyledim. O da şu an yapmış bilmiyorum.
doğru.
üç yüz kişi evlendirmiş.
Ama ha ya üç yüz kişiyi evlendirdiği için söylüyorum ben.
Şimdi e, Nihat'cığım, Esra'yı ayrı tutmamız lazım. Niye ayrı tutmamız lazım biliyor musun? Çünkü Esra hakikaten bu işi hakkıyla yapan e, bir arkadaşımız.
Ya arkadaşlar son bir yıldır evlenen adam yok diyoruz. Yapmayın. Bırakın onları. Onu ayrı bunu ayrı değil. Genel bir problem var ortada. Bu e, demin de o görüntü bir daha gelebilir mi?
Esra'nın programındaki, ben programı izlemiyorum bak, programı izleyemiyorum ama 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 e, şu var ki e, Esra bu işi hakikaten en başından beri doğru yapan isimlerden biriydi Esra Erol.
E, Esra Ahmet Mehmet meselesi değil. Tamam, o görüntü Esra'nın programından görüntüyü ekrana taşıyabilir miyiz? Ama o zaman şimdi Zuhal'e ya da Seda Sayan'a ona buna haksızlık yapmış olursun.
Bunu söylemeye çalışıyorum.
Şu an genel bir problemden bahsediyoruz.
Niye? Niye haksızlık yapıyorum?
Hayır, şu an biz evlilik program...
Seda Sayan'ın ve Seda Sayan'ın ve e, Zuhal Topal'ın e, programlarında olmadı mı bu skandallar?
Zuhal.
Diyoruz ki hepsinde var sorun. Yani ben Esra'yı ayrı bir yere koyayım, Ahmet'i ayrı bir yere koyayım, Mehmet'i olmaz öyle.
Hayır.
Esra bu işi hakkıyla yapıyor. Onu söylemeye çalışıyorum ben.
Burada ben burada ben Gülşah'a katılıyorum Ömür. Şundan dolayı bu işi başlatan Esra'dır. Ve düzgün başladı. Bak düzgün.
Şimdiyi
Düzgün başladı.
Senelerce de böyle...
konuşmuyor muyuz arkadaşlar?
Tamam hayır.
Şu görüntü de Esra'nın programında yaşanıyor ona bakarsan.
Ya tamam şimdi abicim anlatamıyorum ben sana.
Tamam bak, programda olan bir enstantanedir.
Sen niye anlamıyorsun?
Programda olan bir şeydir. Yani o onlar orada belli ki eğlenmişler. O kızın öyle bir hayranlığı var ama ben ondan bahsetmiyorum. Ee, bu programlarda Esra ilk başlatandır. Ve de e, onun programının daha e, inandırıcı olduğunu düşünüyorum. Bu da benim bir izleyici olarak, Gülşah olarak değil, bir izleyici olarak neyin tarafında
Peki tamam, ben de diyorum ki tarafsız olmazsak biz de inandırıcı olmayız, onu söylüyorum.
İzleyici de çoğunlukla aynı
olayım ya? Hepsi arkadaşımız, hepsi
Tarafsız.
şeyi söylüyor ama.
dostumuz. Neyin tarafı?
Tarafsız olalım diyorum, o yüzden diyorum zaten.
Ha tamam yani bir tarafmışım gibi falan şey yapma beni hani.
Öyle algılanıyor izleyiciler tarafından.
Yok yok.
Kim nasıl algılanıyorsa algılanıyor.
Hayır bak Nihat'a...
Doğru olan Esra Erol'un programının daha gerçek ve daha samimi olduğudur.
Peki tam o senin fikrin.
Ben o milyonların da fikri.
Nihat'a gelen eleştiri o yöndeydi, onu söylüyorum. Dedi ki sen o zaman...
Ömürcüm bana bak, bana kimse bak bana el, ya bana el eşi, ben başka bir şeye bakıyorum kardeşim.
Demin söyledin ya sen.
Ben ne ben ne Esra'yı izlerim, ben ne öbürünü izlerim, ne Zuhal'i, benim benim hiç kimseye bir benim hiç kimseye bir tavrım yok.
Ben de izlemiyorum. Ha.
Ben başta sen cümleyi cımbız gibi içeriden çeker izleyicinin önüne atarsan bu iş başka olur. Ben tekrar ediyorum. Esra güzel başladı bu işe diyorum. Biz de zaman zaman aa ne güzel program bak evlenemeyen insanları evlendirmeye başladı. Sonra hepsi işin cılkını çıkardı diyorum. Sen niye anlamıyorsun?
Heh.
Sonra gel.
Hayır.
Bak Ömür.
Nihat ben değil, seyircinin...
Ya sen abicim boşver, ben anlattığım ben anlattığımdan mesulüm.
Sen kendini okumadın mı abi? Peki tamam, anlat abi.
Kimin ne anladığından değil. Benim zaten burada deli dana gibi ben istesem sabahlara kadar bağırım çağırım. Bunlar kaldırılacak mı? Kaldırılmayacak. Programlar devam edecek. Gülşah sabah akşam konuşsun burada. Bircan sabah akşam konuşsun. Program kaldırılmayacak. Kaldırılmayacağını ben adım gibi bildiğim için de ben şunu ses söylüyorum. Program zaten devam edecek. Burada biz istersen bir ay konuşalım. Kimse oralı dahi olmayacak. Madem bu rezilliğin içini yapıyoruz, yapacaksınız. Bu rezillik devam edecekse hiç olmazsa, hiç olmazsa o türbanları alet etmeyin kardeşim. Benim sadece buradan Esra'ya da, Zuhal'e de, Seda Hanım'a da, öbürlerine de kim varsa bunu yapan.
Dönelim abi, doğru.
Kim varsa. Benim söyleyeceğim şu. İslam'ın simgelerinden, kutsallarından biri olan yirmi sekiz Şubat sürecinde özellikle hayat, insanların hayatlarını karartan, umutlarını yok eden, hayatlarını da feda ettiği türbanı bu işinize alet etmeyin diyorum ben. Ben müsaade et de ben kendini en iyi anlatanlardan da ifade edenlerden de biriyim. Ben ben bundan daha nasıl anlatayım?
Bundan da daha normal bir şey olamaz bu istediğinden.
Söylüyorum. Türbanı bir tanesi takunyalı çıkmış, bir tane Sofi de çıktı şimdi.
Bir sofi çıktı ya. Bir tane sofinin birisi sakal burada, cübbeli mübbeli çıkmış oraya, şalvar malvar takunya.
Ne?
Yapmayın bak, tekrar ediyorum.
Evlilik programında mı?
Tekrar ediyorum. Gayretullah'a dokunmayın. Gayretullah'a dokunmayın. Ben uyarımı yaparım abi. Yaparsın yapmasın bana ne. Orayı isterseniz şeyi çıkarın, o Ali Kalkancı mı Kaptagoncu bir ara dümenci şeyh vardı.
Peki tamam.
Yani beni ilgilendirmez. Ben sadece
Sen ee, kendin o seyirci yorumunu okuduğun için söyledim.
Neyse gayet açık ve net zaten söyledik.
Nihat kendin okudun. Ben bir şey demedim sana.
hadi abi izleyici de her şeyi anlamak üzere.
O tamam izleyiciye söyle o zaman.
Annen bak binlerce ya abicim abicim bir sürü de bak bir sürü şimdi okuyamıyorum, hakkınızı helal edin.
Ben niye cımbızlıyım? İzleyici cımbızlıyor. Allah Allah.
Affınıza da sığınıyorum, özür diliyorum sizlerden. O cefa çeken ablalarımın da ellerinden ayaklarının altından öpüyorum. Allah'ım sizden razı olsun bak. Bir sürü insan da diyor ki Nihat'cığım diyor yirmi sekiz Şubat sürecinde ben askeriyeye giremedim. Ben okulumdan atıldım. Ben üniversiteye giremedim. Ben sınava giremedim.
Bitiremedim.
Bir sürü var ömür.
Evet.
Ben onu söylüyorum. Bizim söylememize Bircan'cığım program kaldırılacak mı?
Yok canım.
Biz söyleyelim. İstersen burada bir ay program yapalım.
Kaldırmaz.
Kaldırırlar mı?
Öm daha iki yılı ömrü var onların.
Kaldırmazlar.
Ya kaldırılmasını da kimse istemesin zaten.
Onu söylüyorum yani.
Ay, olmaz da e, ayar çekilsin.
Kaldırılmasın ama filtre lazım.
Kendi kendilerine ayar çeksinler.
Tabii.
Birilerinin çekmesine de gerek yok. RTÜK çekti ayarı biliyorsunuz geçen yıl başında.
Ama
Ama yine aynı yine aynı.
Ben mesela mesela
Hayır kendi kendine çeki düzen versinler. Onu söylüyoruz.
bu konuda biraz yaralıyım. O yüzden fazla konuşuyorum. Hakkınızı helal edin. Özür diliyorum sizden.
mikrofonu düzelt.
O KADEM diye herhalde bir örgüt vardı.
Evet.
Ee, kadın derneği.
Dernek evet. Hı hı.
Başka kadın dernekleri. Özellikle o kadın muhafazakar böyle kesimi de çok fazla bilmiyorum yok.
Kagider var.
Yok kadem.
Kaden de var doğru.
Arkadaşlar
Sümeyye Erdoğan
Onların
toparlayalım ne olur.
evet.
Çok konu dağılıyor.
toparlayalım.
Evet lütfen.
Toparlayalım. Onların da bu konudaki sessizliğini
Ha, kadın örgütlerinin değil mi?
kadın örgütlerinin özellikle
Hı.
Ama diğer kadın örgütleri de harekete geçsin. Sadece dini açıdan değil ki.
söylüyor. Ya Ömür Ses'ten söylüyorum işte.
Ha, aile aile yapısında sarsıcı, evlilik kurumunu zedeleyici yayınlar değil mi bunlar?
Diyor.
Neyse.
Kurban oldum abisi.
Kimse e, harekete geçmeyecek çocuklar, biliyorsunuz değil mi?
Hepsi için.
Kimse bunun bir önlemini almak için bir şey yapmayacak yani.
Neyse tamam. Peki tamam biz dediğin gibi deli dana gibi burada çırpınıp duralım.
Neyse.
Neyse
Peki.
Evet.
Herkese iyi seyirler.
sadece
Onun için geçelim konuyu, başka bir şey.
Tamam şimdi e,
<laughs>
buradan da yorum yazan abilere, ablalara da teşekkür edeyim bari. Hepsini okuyamıyorum çünkü.
çok mu yorum geliyor?
Evet, evet çok yorum.
Akıyor şu an.
Herkesin de ee, şey var yani.
Öyle mi? O zaman bu konuyu biz farklı başlıklarla tekrar gündeme getirelim. Öyle söyleyelim.
Getiririz.
Bugünlük e, noktalayalım.
Evet.